Vardı. Satış biçimi vardı.
<laughs> Az kullanılmış.
Geldir ama
Alo.
Mikrofona niye kusuyorsun amına koyayım? Bak bak bak, göt verenin biri bomba attığı yere bak hele.
biraz ha.
Bir mid var geliyor hatta.
Öldüm. Ben de öldüm. Araba var oğlum. Araba araba araba. Araba araba.
Adam arkada, adam arkada. Adam arkada. Mid arkası. 20 vurdum.
Bıçak
I blame you.
Abi kafama tüküreyim, başka bir şey demiyorum.
Mermim kalmadı.
Adam A'ya döndü ama. Kapı kapı.
Ya canı az ya, 50 vurdum. One low HP. Aslında ikisinin de canı az.
Where are you my friend?
They are both low HP. Ha, açığa kur da zımbalasın götünde.
Where are you from my friend?
I'm from Esencik. You know?
Seviye 1 diyor lan.
Oh shit, shit, shit.
<laughs>
Oy.
Oha.
Ha? Ne dedi kuzum?
May.
Akarsuda ağla gibi bir şey mi dedi o?
As ne lan? Cry as a river.
Değişik bir küfür denemeleri.
O an ne abi? O an ne?
Helal, mid gir, mid gir, gir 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 gir.
Sağda var. Eagle'ı var. Ah. Kafayı vurdu.
Arkadan yedim. Götten yedim. <laughs> B gir B.
B, B. B boş. B boş.
One city.
Maybe one tunnel, careful. Adamın her şeyi skin. Geliyor kanka biri. One tunnel probably. Kanka tünel.
Türkiye bak.
Ben yanlış mı duydum tünelde?
Şurada şurada. Şurada kanka.
Evet. Nice.
Neyse ki sana değil de haritaya güven.
<laughs>
Alamadım lan.
Golden.
Tunga.
Olabilir.
Sonuncusun.
Olabilir.
Buradan sana koyar.
Ya.
Site'lar.
Lan attığım molotof oyunun dışına çıktı. Şaka mısın ya?
Abi kafa vuruyordum, gitmemiş kafa. Side izleyecektim, izleyemiyorum sayenizde.
Site var.
Bir var. Bir tane. Smoke içi var. Smoke içi.
Ya şaka gibi ya, low HP. Şey, site'dakinin canı az.
Aşağıda var biri. Helal.
<laughs>
Kaçtı be reis.
Hasan.
<laughs>
O neydi?
Kardeşim oynuyoruz bu hayatı. Al M4 sana.
Abi bokunu abi, taşağını abi, ayakkabımdan su içeyim abi.
Ya bundan su içeyim.
He.
O nasıl bir fetiş ya?
Aa ayak derler ama.
<laughs> I have low HP, be clear.
Bak 52 vurdum.
Come be.
Şey tünel geliyor tünel.
Hasan sen cama baksana, tünele ben bakayım. Canım az, ölürüm en fazla. Tunnel tunnel, last tunnel. Eline sağlık.
Silah var ondan dur alayım. Alamadım. Tunga uyumuyorsun değil mi lan?
Evet.
Oyunun ortasında uyuyakalma oğlum.
Hı.
Ya.
Lan sinek mi geziyor?
İki geçti. Çuvi.
Site var. A site var.
Neredeydi?
Burada.
Hasan dur sis atayım.
Gel ya ne? Adam arabada. Öldü.
Araba mı?
Öldü öldü öldü.
Aa. <laughs> Helal lan. Longa kuruyorum. Longa geç. Longa geç.
Geçtim. Burayı biraz böyle. Olur.
Bu da polis telsizinden konuşuyor. Kanka ben şuraya bakıyorum. Şuraya.
Kapıya mı? Tamam.
CT.
CT mi?
Bakıyordum ben City'ye.
Yok, Hasan'ın lafına güvenirsek.
Burası yerde oğlum.
Patla.
Hayır hayır.
3 kişi mi? Tunga nasıl sıfır? Yemek mi yiyorsun kanka?
Ya, adamlar
Direksiyonla mı oynuyorsun o zaman? Aa yanlış oldu.
Bunlar uyuyor kanka şu an.
adamlar 3 kişi var ya.
Kapı kapı kapı.
Allah ben short bakacağım. Ölürsem de öldüm. AWP'si var.
Oğuz gel Oğuz, Oğuz gel.
2 short, 2 short, 2 short, 2 short.
Gel. Gel gel.
Dur hele.
Gel lan.
Sen dışarı bak.
Aa gel.
Tamam geliyorum. Gel, ağlama geldim dur. Geç. Geç.
Close close.
Tünele bak sen. Kaç.
Patlıyor.
Aha fark etmedi kaç.
Kaç. Patlayacak.
Patlayacağım.
Hasan önde AWP var. Aşağıda.
Yukarıda shortta. Ah be abi.
Aşağıda dedi. Ben ne yapayım?
Öyle.
Ee,
Bu istikrar sevdim Tunga.
Ya aman Zafer'im siktirin gidin ya.
Ne oldu ki lan? Sonuncu olmana mı laf ediyorlar?
Mid var. Mid var.
Aynen. Özür dilerim.
<laughs>
Alt tünel var.
Helal. Aldınız onu siz.
Girdim longa. Girdim longa.
Girme girme, iki kişi var. Site'da iki kişi var.
Birinin
Fark eder mi?
Two side, don't push.
9 canı var.
Don't push A. Go B, go B.
Bir de dikkat. Ay. Vurdum sandım.
Ay.
Aynen öyle.
Ay adamdaki yara bak.
<laughs>
Lütfen böyle bir replik var, ben uydurmadım de.
Var.
İyi bari.
Niye? Porno'da.
Nerede olduğu önemli değil kanka. Sonuçta replik
Var mı var?
Son el miydi lan?
Evet.
He.
Yo.
Ne yo. Matematik hocanı severim seni.
Abi şey almış kaç.
Şerefsizler ya. Oto almak nedir ya? Çık ya.
Vay vay şerefsizler vay.
Allah'ım bu ne ya?
Vay kancıklar vay.
Tunga midde.
Aha bir can. Bu.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Any last word? Benim ağrıdı burada otur otura ya.
Belini ağrıyorsa iyi. Maşallah arkadaşlar ne kadar çok vuruyorsun. Özellikle Oğuzcuğum ne kadar çok vurmuşsun.
Kaç vurduk lan? 4. Oha, <laughs> Hasan toplamış şey. Lan ben ya ne yaptım?
Kaç tane bomba kurduysa artık şuna bak.
Kit aldım ya. Vallahi bombalar yere atıyordunuz, ben de kuruyordum oğlum, ne yapayım?
Aa, short yok. Varmış. Oha abi tek attı bu. Ne bu?
Aa ben de attım.
Long. Long. Long.
Aa buna da attım.
Short coming, one short coming.
Gel lan size de atayım. Aa buna da attım.
Hasan dalga mı geçiyorsun ama?
Çekil. Ona da atacağım. Gel lan piç.
Shit.
Do you speak by police radio?
What the fuck are you doing ya?
Den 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 den.
Orange.
Do you use police radio?
Do you police diyor.
Do you use police radio?
I can speak çakır çakır amına.
Mid rushlayabilir. Mid may rush.
Short, short, short.
Anan.
Short.
Flashladım short'u. Tamam. Öldü abi öldü. Orada duramaz.
One more short. We got the bomb.
Artık yok.
Last upper.
Upper mı? Okey.
Ha. Short'tan çık, ben de basacağım.
Abi tek attı ya. 34 vurdum. Short. Geri adım at ve sık.
Bomba var mı?
Şş, görmedi görmedi. Aşağıda.
Orange.
Aha. Yasak.
You are a rich man. Can you send me hentai games?
O yasak.
I don't understand you said.
Siktir piç.
Burada yasaklı silah var elinde.
Elma şekeri.
Yasaklı silah.
Aa,
Oto mu?
headshot. 3 mid, 3 mid, short giriyor.
Short, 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 short.
Korkanın amına koyayım.
Ben ne yaptım lan?
Bak longum. Ben korkuttum, sen temizleyeceksin. Hadi. Bir can, bir can, bir can.
Short.
Bomba bende ama geleyim bari.
Short low HP. Bomba sendeyse gitme diyeceğim. Öbürü ne yapıyor? Öbürü short'tan bastırıyor. Sen bekle yerinde.
Attım oraya. Ha silah.
Git git, daha geri git, daha geri git. Lan oğlum oraya gitme, adamımız.
Yapmaya.
Sen arkana bak. Ha, sise bak, sise.
Tamam tamam, no problem.
Geliyorlar. Hurry up, hurry up.
Dudum, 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 dudum.
Yakınındalar. Yakınındalar.
Bir sus, dığdı ne ya? Dığdı ne ya? 61 vurdu.
They're both low HP.
Kan.
Diğeri de lan.
Aa.
Bu el satılmaz ama ya.
Aa.
<laughs> Serdar'ın sesi gibi.
Aa. Evet. Paramız yok. Eko mu kaldı?
Eko.
Tamam.
<laughs>
Eho. Eho alalım.
Aa ben aldım.
Evet galiba. Biz bir long rushlarız ya. Mamayla falan.
Başla bakayım ben oradan.
Kanka B gelebilir. B coming.
Biri şurada olabilir.
Koş oğlum.
Abi asist de vermedi. Ben anlamadım ki. Vay orospu çocuğu.
Lan o ne?
Nereden kesin girmişler. Ben de tünel bekliyordum.
Abi delireceğim. Hasan'ı vurmuyorlar ya. Kapının solunda biri. Kapının solunda.
Kardeşim vurmuyorlar değil, vuramıyorlar.
Aa, adam arka havuzda.
One two.
Ya ağzına sıçayım. İyi ki erken bitsin dedim. 8-8'e gidecek gibi.
Kim dedi abi erken misin?
Aha şu gay.
Bak hele bir el bekliyor.
Yok ya.
Para yok ya.
Bekliyorum.
Neyi bekliyor? Tamam. Kim bekliyor? Neyi bekliyor? İndir.
Vuruyorum vuruyorum kazanamıyorum.
Rush gelecek ya long ya B.
Ben yanıcı atıyorum.
Long. Long. Shortmuş vay abi.
Short short short.
Go short.
Alihan sen B'ye gitsene. Yok.
Ananı gideyim.
Mid'de dur ya da.
Pardon nereye gideyim?
Siktir amına.
<laughs>
Çok canı yok.
Belki şunuyla ölür lan.
Oğlum flash mı attın sen cidden adamlara?
Flash değil lan.
Bağırdın sandım abi. Bak.
Nasıl canı yok amına koyayım.
Kafa.
Öldürdüm.
Ama şerefsiz çıktı tek attı. Last low HP.
Uuu mu dedi az önce o?
Hı hı. Nereye orası?
Ya keşke short'a gitmeseydi diyeceğim de.
Çapta gidelim.
Nereden gitse sıkıntı. <laughs>
Oğuz hemen ağla bakayım. Hadi ağla bakayım.
Wow.
Oh.
Adam ya adam.
Abi arkadaş atar mısın?
Atayım mı?
Hello my friend.
Yok yok, bana bir şey atma.
Ey Dogumay çok fena evledi adam.
Amına koyayım, iki kişi vurmuş.
Hı.
Kör.
Adam hayatta kaldığına dua et.
Kör ve felçli koyla oynasa daha çok vurur.
B B B B B B B B.
It's B. Mid rushed. Nasıl lan? Şeyin içine sıktım, kimse ölmedi.
Ne?
Aa!
Hile açtı reis. Abi İnşallah vuracaksın helal. <laughs>
Vay lan.
3 tane headshot attım amına.
Olmayınca olmuyor bazen.
Olmuyor.
Short ya.
Hasan izleyeyim değil mi?
Short short.
Short mu? 3B. 1B. B de B'de en son.
Oy! Adamı keklik gibi avladı.
B'ye koş. Pistolle koş, pistolle koş, pistolle. Kapıda kapıda pistolle koş diyorum.
Vurmasını bekle.
Vur! Lan.
Yok yok. Lan vursana.
Nice.
My friend.
Hasan bitir şu oyunu amına koyayım. <laughs>
Bas.
Atın.
Bomba çözülürken atlıyorsun sen orada.
Adam hayır verdi ha. Adam hayır verdi.
Üf keskin nişancı üf.
Ya kafadan vuruş yüzde kaçıncı olduk lan? Amına koyayım, sondan birinci olduk.
Bak, ne bir şey atman güzel al.
Aha.
Anasını sikeyim böyle oyunu ya.
<laughs>
Hadi. Hadi gözümün önünde zor görüyorum ben. Hadi.
Bunun efkarına bir fıçı daha içilir değil mi Tunga?
<laughs>
Sen biraz sinirli gibisin abi.
Yok başım ağrıyor hadi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bak.